Bugün Android YouTube'da nasıl video çekilir? Evet, çok artı 18 bir şey söylememişimdir umarım. Neyse, bugün Android'de YouTube'da nasıl video çekilir? Nasıl video çekilir? Lan bir susar mısın? Başım döndü lan. Tamam. Android'de nasıl videolar çekilir onu anlatacağız bugün sizlerle birlikte. Evet, Android'de video çekmek için video ekran kaydı uygulaması gerekiyor. Evet, sadece bu. Tamam, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bye. Tamam. Tekrar başlıyoruz. Canım sıkıldı. Tekrar başlattım. Neyse. Çok fazla uzattım. Şimdi size açıklama kısmında birkaç uygulama vereceğim. Yani bu uygulamalarla video çekebilirsiniz. Şimdi ilk yani video çekebilirsiniz. Yani YouTube için gerekli uygulamalar bunlar. Yani söylemeye çalışıyorum, söyleyemiyorum. Şimdi klasör 1. Sizde klasör 1 olmayabilir çünkü ben klasör açtım. Yani bugün hiç halim yok video çekeyim. Şimdi ilk öncelikle sizin YouTube kanalınızın verileri kaç kişi tarafından izlenmiş, bilmem kaç saniye izlenmişsiniz, kaç dakika izlenmişsiniz, kaç saat izlenmişsiniz diye YouTube Studio uygulaması Google Play'de bulunuyor. İndirebilirsiniz. Orada sizin kanalınızın böyle bilmem kaç saat, kaç dakika, kaç bilmem izlenmeniz var, toplam izlenmeniz kaç. Bu arada benimki 4600 olduğuna bakmayın, ben baktım 5000. Yani YouTube Studio bunları gerektiriyor. İndirmeseniz olur mu? Olmaz. Çünkü sizin en fazla izlenen videonuzu oradan görüp aynı tarz videolardan nasıl çekebilirsiniz. Mesela ben bir tane kendimden örnek vereyim. Yazalım buraya Muhammed Karhan. Evet. 127 abonem var. Ve bu arada bu videom YouTuber Life olarak Türkiye'de en listede, yani arasanız 4. sırada en popüler diyoruz. Gördüğünüz gibi 321 ve ben bu tarz videolar çekmiş miyim? Çekmişim. Mesela 70 görüntüleme alan PUBG, 55 görüntüleme alan Android cihazlarda donma ve kasma sonra, aslında bu ondan sayılmıyor. Fortnite, yani hepsi normal videoma göre izlenmiş. Mesela buna bak. Açıl lan. 16 like almışsın. Like'ım gelecek like'ını at. Yani 16 like ne lan? Bir like. YouTubers Life. Bu da güzel aslında, like atanlar vardı. Dün baktım 2 idi, şimdi 1'eymiş. Yani aslında 4-5 tane like var. Ben de öyle gözüküyor galiba, bilmiyorum.
İşte böyle aynı tarz videolar çekmeniz için yardımcı olacak bir uygulamadır YouTube Studio. İkinci programımız ise Mobizen. Mobizen ekran kaydı almanıza yardımcı olacak uygulama. 100 milyon kişi tarafından indirilmiş ve açıkçası bende şöyle bir sıkıntı var. Bir iki kez video çekiyorum, tamam eyvallah, sıkıntı yok. Ama üçüncü videoyu çektiğimde acayip donduruyor. Öyle bir şey var. O yüzden ben şimdi diyeceksiniz ki sen niye oradan kullanıyorsun? Ben yeni yüklemişim. Tekrardan silecek miyim? Ben tabii evet. V-Recorder var. Bu da en kaliteli ama azıcık donduruyor. Bunu fark ettim. Mesela örnek göstermeyeyim. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ekran kaydedici ama facecam yok. Yani birçok dezavantajı var bence tabii. V-Recorder yani zaten buradan görüyorsunuz. Bir diğeri ise yani önceden kullandığımdan memnun olduğum fakat şimdi kullanmadım. Yani niye kullanmıyorum ben de bilmiyorum. Herhalde bu tabletten sonra da hiç yüklemedim ve size kafama geldi dedim bunu da yükleyin. A-Screen Recorder, bu da ekran kaydedici uygulaması. Ekranınızı kaydedebiliyorsunuz. Aslında benim tabletimde var da ekran kaydedici. Böyle işin yok, ekranı kaydet. Bilmem facecam'i yok. Sadece ekran kaydediyorsun o kadar. A-Screen Recorder'da facecam olması lazım. Facecam olsa kullanılabilir. Ben de kullanabilirim. Son uygulamamıza gelelim. Son uygulama değil de bundan sonra birkaç tane daha tanıtacağım şey var. Şimdi InShot bundan önceki uygulamada girmedim. Hepinizden özür diliyorum. InShot videonuzu düzenliyor. Fotoğraf falan, koleji falan hepsini düzenliyor. Tabi diliniz Türkçe ise daha iyi olur. Yani bunun pro versiyonuyla normal versiyonu arasında bence o kadar fark yok. Böyle videoya basıyorsunuz video düzenlemek için. Buradan videolarınızı seçiyorsunuz. Bu arada bunlar da benim TikTok videolarım. Sakın bakmayın oraya çünkü o YouTube'la ilgili bir şey. Fotoğrafınızı da düzenleyebiliyorsunuz. Kolaj yapabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler var genellikle. Ve gelelim son maddemize, yani son uygulamalarımıza. Eğer ki siz bir oyun kanalıysanız oyun videoları çekmek için oyun indirmeniz lazım. Mesela YouTubers Life olabilir, Soccer Stars da olabilir, Minecraft da olabilir, Mobile Legends da olabilir, Critical da olabilir, Brawl Stars da olabilir. Google Play'den yeter ki oyun indirin. Ve eğlence kanalıysanız telefonunuzun kamerasından uygulama indirin. Yani uygulama indirin lan, eğlence videoları çekin. Müzik varsa müzik de çekebilirsiniz. Yani bunun için yeterli hafıza lazım. Hafıza yapmak için de tablet yöneticisi ve telefon yöneticisine girin. Temizlik deyin.
60 bilmem 80 MB'e çıktı. 88 200 564 MB, çok iyi bence. Şimdi temizleniyor. %80'sini kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım yardımcı olmuşumdur. Ve bu arada başına söylemeliydim. Neyse ama onu başka videolarda söylerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.